Merhaba sevgili dostlar, Kripto Bot & Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 1 Ağustos 2023 tarihi. Özellikle son birkaç gündür piyasada düşüş havası hakim. CRV'nin hacklenmesiyle birlikte başlayan süreç ve dün akşam da, daha doğrusu bugün sabaha karşı saat 5 sularında gene bir satış yedik ve kırmızı bir piyasaya uyandık. Ama bu duruma şuradan da yaklaşabiliriz. Aslında bunların her biri bir alım fırsatı. Sonuçta yatırım yapmak istediğimiz enstrümanlar ucuzluyor. Böyle düşüşlere işlemde yakalanmamak tabii ki çok önemli. Veyahut da stop loss'la girdiğiniz işlemlerde az bir zarar ederek çıkmak önemli. Dolayısıyla bu mantıkla bugün Binance'da yer alan botlardan biri yeniden dengeleme botu, İngilizcesi rebalancing bot. Onu kuracağız. Devam etmeden önce bu konuyla alakalı Warren Buffett Tarzı adlı kitaptan bir parça okumak istiyorum sizlere. Benjamin Graham, yani Akıllı Yatırımcı kitabının yazarı, aynı zamanda Güvenlik Analizi kitabının yazarı, Warren Buffett'ın da ilham aldığı kişilerden biri. Şöyle diyor Güvenlik Analizi kitabında, bölümü olduğu gibi okuyorum. Güvenlik analizinin asıl anlatmak istediği konu, iyi seçilmiş, makul fiyatlardan alınmış ve çeşitlemeli bir hisse senedi portföyünün sağlam bir yatırım olabileceğidir. Graham dikkatlice atılmış adımlarla yatırımcılara bu yaklaşımın mantığını görmelerinde yardım ediyordu. Şimdi biz de bu mantıkla bugün rebalancing bot, yani yeniden dengeleme botunu kuracağız. YouTube Türkiye'de arama motoruna yeniden dengeleme botu yazdığımız zaman şu an karşımıza sadece bir tane video çıkıyor. O videoda da Spot Grid Bot'tan bahsediyorlar aslında. Niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım. Olabilir. İngilizce kaynaklarda ise gene çok az video var. Bu videoların çoğu da öğretici değil açıkçası. Biz bugün botumuzu kuracağız, inceleyeceğiz ve bir ay sonra bot ne durumda onunla alakalı da bir video atacağım. Bu bot ama şöyle diyeyim, uzun dönem yatırım botu olacak. Botun özelliği de bu yönde zaten. Ne kadar uzun dönem olduğu hakkında açıkçası hiçbir fikrim yok ama şöyle söyleyebilirim. Berbere gittiğimiz zaman berberimizin kripto paralardan bahsettiği zamanlarda açıkçası bu botu sonlandırmak gibi bir niyetim var. Dolayısıyla bir uzun dönem yatırım yapacağız şu an birlikte. Şimdi ekranımı paylaşıyorum. Dilerseniz botumuzu kurarak videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, Binance ekranındayız. Şöyle ana sayfayı alayım. Bilmeyen arkadaşlar için tekrarlamış olayım. Şimdi buradan Trade'den Trading Bot. Buraya tıklıyoruz. Binance borsasının bize ücretsiz olarak sunmuş olduğu botlar bakın burada listelendi. Toplamda 8 tane bot var. Biz bugün bunu kuracağız. Rebalancing bot. Şu an İngilizce versiyonda kullanıyorum. Rebalancing bot Türkçe versiyonunda da var. O yüzden isterseniz siteyi Türkçe'ye getirelim. Şuradan sağ üst köşeden dünya simgesine tıklıyoruz ve Türkçe'yi seçiyoruz. Evet, botumuzun Türkçe adı yeniden dengeleme botu. Açıklamasında, kısa açıklamasında şöyle bir şey diyor. Bir yatırım portföyünü destekleyen uzun vadeli bir pozisyon stratejisi, riski çeşitlendirir, dinamik yeniden dengeleme demiş. Oluştura tıklayalım. Şimdi burada bizi en yukarıda iki tane seçenek karşılıyor. AI yeniden dengeleme, yani yapay zeka yeniden dengeleme gibi ya da otomatik yeniden dengeleme gibi düşünebiliriz. Yani Binance'ın bize tavsiyeleri. Burada gruplamış yapay zeka coinleri, başlıca coinler, ilk 10, BNB Chain, iş ispatı, DeFi, Meta Evren, Katman 1, 2. Direkt bunlardan bir tanesini de seçebilirsiniz. Biz bugün tabii ki manuel taraftan yapacağız. Ama önce şurayı biraz anlatayım. Buradan oluştura tıklayabilirsiniz. Otomatik olarak size şu 4 tane coin'i önerdi. %51 oranında, PET %30 oranında, NMR %13 oranında, MDT de %6 oranında olacakmış. Yani atıyorum 100 dolar yatırdınız, %51'i AGIX'ten oluşacak gibi. Burada iki tane yeri doldurmamız gerekiyor sadece. Şuradan bakın. Otomatik yeniden dengeleme coin oranına göre, zamana göre. Bu iki seçenekten birini seçiyoruz. Coin oranına göre bakın burada yüzdelik dilimler var. %10, %1 gibi. Zamana göre de bir gün, bir saat şeklinde. Ve buradan da yatırım miktarımızı giriyoruz. Minimum 400 dolar diyor. Yani her coin için aslında 100 dolar istiyor gibi düşünebiliriz. Tabii ki burada bize otomatik sunduğu dengelemede bu 400 doların %51'i AGIX'e yatırılacak. Şuraya 400 yazarak oluştur diyerek botumuzu oluşturabiliriz. Ama tabii ki oluşturmadan önce bazı dokümanlar var. Onları okuyalım, mantığını biraz daha kavrayalım. Bakın şurada rehber bölümü var. Rehbere tıklıyoruz. Burada öncelikle botun bize nasıl kurulacağı anlatılıyor. Yeniden dengeleme botu nedir? Yeniden dengeleme botu seçtiğiniz token kombinasyonundaki portföy pozisyonunuzu otomatik olarak ayarlar. Bu bot düşükten satın alıp yüksekten satarak önceden belirlenmiş aralıklar veya eşiklerde yapılan yeniden dengelemelerle aynı varlık değerini korur.
Botun kurulumundan bahsediyor. Coinlerinizi seçin diyor. En fazla 10 coin seçebilirsiniz diyor. USDT paritesinde olan coinler şu an destekleniyor diyor. Pozisyonunuzu yeniden dengelemek için koşullarınızı belirleyin diyor. Değer oranına veya zamana göre. Burada iki tane seçeneğimiz var. Zaman bazlı otomatik yeniden dengeleme, coin bazlı otomatik yeniden dengeleme şeklinde. Botu sonlandırmada açıkçası diğer botlar gibi stopta tüm coinleri sat seçeneği var. Ya da mevcut o anki botu sonlandırdığım zaman hangi coinler varsa o şekilde spot cüzdanıma aktar seçeneği var. Şimdi şuradan gene rehbere tıklayalım. Daha detaylı bir makalemiz var. Bunu inceleyelim. Yeniden dengeleme botu nedir ve sıkça sorulan sorular. Eğer bu botu kurarsanız arkadaşlar, siz de kurmadan önce bu videoyu izleyin tabii ki ama bu makaleyi de lütfen kendiniz okuyun. Şimdi burada yeniden dengeleme botunun ne olduğunu bize açıklamış. Coin oranına göre otomatik yeniden dengelemeyi açıklamış. BTC ve BNB özelinde bir örnek vermiş. Zamana göre otomatik yeniden dengelemenin nasıl olduğunu anlatmış. Gene BTC ve BNB özelinde bir örnek vermiş ve burada da botun nasıl kurulacağını ekran görüntüleri alarak bize anlatmış. Evet, bu makaleyi lütfen arkadaşlar detaylı bir şekilde okuyun siz de. Yani bu botu kurmak isteyen arkadaşlara benden bir ödev olsun. Şimdi biz gene ekranımıza geri gidelim. Şimdi ben buradan manuel seçeneğini seçiyorum. Şimdi bize öncelikle coin eklememiz gerektiğini söylüyor. Şuradan coin ekle diyelim. Şimdi burada bakın kümeler var. Hepsi DeFi, Polkadot, Katman 1-2, fan tokenleri, altyapı. Bakın bu şekilde oyun, meta evren bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi ben burada hepsine tıklayacağım ve değişime tıklayacağım. En çok değer kaybetmiş 5 tane coin üzerinde bu yatırımı yapmak istiyorum. Bu coinler hakkında videoya başlamadan önce küçük bir inceleme de yaptım. Şöyle TradingView ekranında yeniden dengeleme diye bir liste oluşturdum. Şu 5 tane coin'i seçtim. Dediğim gibi buradaki en çok değer kaybedenler listesinden aldım bu coinleri. Mesela Atletico Madrid'in coin'ini eledim. Fan tokenlerine yatırım yapmayı şu an pek mantıklı bulmuyorum. Burada bunların hepsi arkadaşlar haftalık grafikte Henüz fiyatlanmamış. Comp'tan mesela haftalık grafikte bir al gelmiş. Bakın bunların hepsi haftalık grafikte şu an Kıvanç Hoca'nın alfa trend indikatörünün altında seyrediyor. Ama böyle her anda al emri gelebilirmiş gibi de bir yapı var. Öyle. Yani dolayısıyla az önce Warren Buffett tarzı kitabından okuduğumuz pasaja da uygun bir şekilde değerinin altında fiyatlanmış coinler olduğunu düşünüyorum bunların. Ve uzun dönem bir yatırım olacağı için de açıkçası en çok değer kaybetmiş coinlere yatırım yapmak şu an bana mantıklı geliyor. Tabii ki şöyle bir soru sorulabilir. Yani bunlar en çok değer kaybetmiş coinler daha da fazla da düşebilir. Evet, imkan dahilinde mümkün bir şey bu. Ama haftalık bazda baktığım zaman sanki daha fiyatlanmamış, her an fiyatlanabilir gibi de bir yapı sunmuyor değiller. O yüzden ben tercihimi bu şekilde kullanacağım. Şimdi bunları işaretleyelim. Neydi? Comp, BEC, evet, VXG, VX, C ve X. Bunu da işaretledim. 5 tane coin seçtik arkadaşlar şu an. Onayla diyorum. Şimdi bu oranları istersek değiştirebiliriz. Atıyorum Comp işte %25 oranında olsun gibi. Ama ben şu an hepsini eşit oranda dağıtacağım. %20, %20. Minimum 500 dolar yatırım yapman lazım diyor. 500 dolar yapalım. Yani her coin için 100 dolar gibi olmuş olacak. Çünkü buradan %20'yi seçtiğimiz için. Dilerseniz şurada şöyle bir seçenek de var bu arada. Piyasa değerine göre Binance bunu kendisi yapıyor. Ama ben eşit diyeceğim. Şimdi burada iki tane seçeneğimiz var. Coin oranına göre, zamana göre. Yani burada mesela %10 seçili olduğu zaman bu seçtiğimiz coinlerden biri %10 değer kazandığını farz edelim. O %10'luk kazancı mesela Comp %10 değer kazandı. Orada satacak Comp'un %10'luk kısmını değer kazanmayan diğer coinlerden satın alacak. Bu kısım rehber, az önce baktığımız rehber kısmında anlatılıyor. Ya da işte diyelim ki Bake birden pump yedi, fiyatı acayip yükseldi. %50 yükseldi diyelim ki, öyle bir şey olmaz ya. En azından bizim şansımız olmaz. %50 yükseldi diyelim ki ve biz de buradan %50'yi seçmiş olalım.
Bake'den gelen o karı satacak, diğer coinlere dağıtacak. Yani portföyü tekrardan dengeleyecek. Zamana göre seçeneğinde de bu dengelemeyi mesela bir günü seçersek her gün yapacak. Her gün bu 5 tane coin'i dengeleyecek. Yani ben coin oranına göre yapacağım. Burada şöyle bir uyarı verdi. Minimum işlem değeri nedeniyle yeniden dengeleme tamamlanamadı. Lütfen daha yüksek bir coin oranı seçin diyor. Ama oluştura da basabiliyoruz. Tam uzun dönem bir yatırım zaten bizimkisi. %10'u seçelim buradan. Tetikleme fiyatı, stop tetikleyici, bunları seçmiyorum. Yani bu yatırım açıkçası kaybetmeyi göze aldım bir yatırım. Şimdi oluştura tıklayacağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet. Bize hemen bir onay soruyor. Coinlerimiz yatırım 500 USD, otomatik yeniden dengeleme coin oranına göre %10. Evet. Onayla diyelim. Evet, oluşturulma zamanını söylüyor, coinleri söylüyor, toplam yatırımı söylüyor, toplam karı söylüyor. Daha bir değişiklik yok tabii ki. Sıradaki yeniden dengeleme, sapmış olanlardan biri %10'a gelince yeniden dengeleme yapacak. Mesela toplam karımız şu an azaldı. Bu 5 tane kümemizin değer kaybettiği anlamına geliyor. Yapacak bir şey yok. Ayrıntılı bilgileri görüntülü ekranımız var. Ayrıntılı bilgilerde de gene toplam karımızı gösteriyor. Coinlerimizi gösteriyor. Dağılım, hedef dağılımı gösteriyor. Mesela her birine 100 dolar yatırmıştık. Şu an 100 dolardan düşük her biri mesela. Şu seçeneği bir incelemek gerekebilir. Coinleri değiştirin. Bu ilk başta yaptığımız ayarların değiştirilmesiyle alakalı bir şey. Hayır. İlk verdiğimiz fikre sadığız. Burada gene stop ayarlamak istersek diye tekrardan fikrimizi değiştirirsek buraya koymuş. Bunda da hayır. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Eğer burada bitişe basarsak botumuz sonlanır. Diyelim ki burada kar gördük. O kar da bizim hoşumuza giden bir kar. Ya da acil paraya ihtiyacımız var. Bitişe basarak sonlandırabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, yeniden dengeleme botunu kurduk birlikte. Botun gidişatından haberdar edeceğim sizi. Dediğim gibi uzun dönem bir yatırım olarak bakıyorum buna. Bugün 1 Ağustos. 1 Eylül'de bu konuyla alakalı bir video daha çekelim. Bakalım ne durumdayız? Görelim. Videoyu sonlandırmadan önce arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Bu sizin yararınıza olacaktır. Dürüst ve şeffaf içerikler üretiyorum kanalımda. Akademik tarzda bilgilendirici videolar üretmeye çalışıyorum. Deney ve gözleme dayalı videolar üretmeye çalışıyorum. Videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız da beni ekstradan mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.